Merhaba herkese. Su-Jok terapide düşük tansiyonda el içerisindeki yapacağımız uygulamalardan bahsedeceğim. Su-Jok terapide uygulamaya başlamadan önce her zaman elin içerisinde masajla başlıyoruz. Ve setlerin içerisindeki bu avuç içi spiralle özellikle kalbin olduğu alanda, yani makro sistemde sol elde, vücudumuzda kalbimiz sol tarafa doğru olduğu için sol elde kalbin olduğu alanda önce bu alanı bu şekilde spiralle ısıtıyorsunuz. Bu malzemeniz yoksa herhangi bir e, altıgen bir kalemle de burada bu şekilde ısıtma yapabilirsiniz. Bu uygulamayı yaptıktan sonra probunuzun şu uç kısmıyla burada herhangi bir tığ da kullanabilirsiniz. İçeriden dışarıya doğru saat yönünde bunu düşük tansiyonda uyguluyoruz. İçeriden başlayıp dışarıya doğru genişleyecek hareketlerle düşük tansiyonda bu şekilde masaj uyguluyoruz. Burası makro sistemdeki kalbimiz. Fakat bu masajı bilmiyorsanız veya tansiyon düşük mü yoksa yüksek mi bunu bilmiyorsanız o zaman burada sadece nötr olan zikzak masajı uyguluyorsunuz. Burada masajı uyguladıktan sonra tohumları fixleyebilirsiniz. Tohumların görsellerini de e, post içerisinde paylaştım. Sonra böcek sisteme geldiğimizde birinci boğumla ikinci boğumun arasında akciğerlerin ortasında her bir parmağımızda kalp noktaları var. Yine burada zikzak masaj yapabilirsiniz. Bunu uygulamaya başlamadan önce yüzükle ikinci, birinci ve ikinci boğum arasında, yani şu alanda önce bir iki dakika kadar masaj yapıyoruz. Cilt pembeleşene kadar bu masajı uyguluyoruz. Daha sonra yine probunuzla içeriden dışarıya olacak şekilde düşük tansiyonda veya şu şekilde zikzaklar halinde burada masaj yapıyorsunuz. Normalde ağrılı nokta tespiti yaparak burada tohum uyguluyoruz. E, fakat eğitimleri almamış olanlar bu şekilde bütün parmaklarda masaj yapıp e, işaret parmağında ve yüzük parmağında tohum uygulaması yapabilirler. Böcek sisteme geldiğimizde böcek sistemde de kalbi diğer mini probla şurada baş parmağın hizasında şu işaretlediğim noktalarda uyarı yapıyorsunuz. Ve serçe parmakta da şu noktada ağrılı nokta arayabilirsiniz. Burada tek tohum yeterli. Özellikle bu noktalarda yeşil maş fasulyesi kullanabilirsiniz. Beyaz kısımları tene değecek şekilde uygulamayı yapacaksınız.